Herkese merhaba. Bu videoda sizlere xlevel'in ürettiği xluma serisi Type C girişli wireless yani kablosuz yaka mikrofonunu tanıtacağım. Bluetooth ile aparatsız ve cihazlara direkt bağlanan bir mikrofon olmasını yeğlerdim ancak bu fiyat aralığında buna da şükür demekten başka seçenek bulunmuyor. Daha önce xlevel markasının Type C ve micro U S B girişli kablolarından almıştım ve çok memnun kaldım. Gerçekten kaliteli ürünleri var. xlevel markası Carrefour marketlerde satılıyor. Bu mikrofon dört yüz lira civarında. Bu mikrofonu bilgisayarınızda, cep telefonunuzda, kameralarınızda veya gimbal'larınızda kullanabiliyorsunuz. Örneğin D J I Osmo Pocket üç veya Osmo Action kamera aldınız ve mikrofonsuz paket aldınız. Bu mikrofonu cihazlara bağlayarak kullanabiliyorsunuz. YouTube ve vlog yapıyorsunuz. Yine bu cihazı kullanarak iyi düzeyde bir ses kalitesiyle videolarınızı çekebilirsiniz. Sıradan mikrofonlardan çok daha kaliteli sesli içerikler üretmenize olanak sağlayan bir ürün. İnternet üzerinden TikTok ve benzeri platformlarda satış yapanlar için de yine kullanışlı, kaliteli bir ürün. Kutu içeriğinden bir adet şarj kablosu, bir adet Type C girişli alıcı modül ve bir adet kablosuz mikrofon çıkıyor. Mikrofonu herhangi bir şarj aleti kafasıyla şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık bir saatte sıfırdan yüze kadar şarj oluyor. Paket üzerinde mikrofonun tam şarj ile dört saat boyunca kullanım imkanı sağlayacağı belirtilmiş. Ancak ben bunu henüz test etmedim. Ürünün plastik kalitesi orta seviyede. Üzerinde bir adet led ışık var. Buradan bağlantı kurulduğu zaman mavi yanıyor. Şarj bitmeye yakın olduğu zaman ise kırmızı yanarak uyarı veriyor. Tasarımı Boya marka mikrofonlarla birebir aynı. Ancak Boya mikrofonlar bundan bir tık daha kaliteli ve fiyat olarak da dört beş katı civarında. Yaka mikrofonun üzerinde bir adet açma kapama düğmesi var. Buradan alıcı ile eşleştiriyorsunuz. Alıcı üzerinde de yine mikrofonu kullandığınız anda telefonunuzu veya cihazınızı şarj etmeyi sağlayan ayrıca bir Type C girişi var. Buradan cihazınızın şarj aletine bağlayarak aynı anda telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Ürün içerisinden bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kılavuzla bağlantı ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Düşük fiyat skalasında açık, açıkçası bir fiyat performans ürünü. Ben alıp kullanacağım. Umuyorum ki memnun kalırım. Sizler de deneyimleyip daha önce belirttiğim gibi Carrefour marketlerden ürünü temin edebilirsiniz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene değin bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.